Evet, Sova rehberimin 3. videosuyla karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz. Bu haritada önceki harita olan Haven'da söylediğim gibi Bind olacak. Bind'da saldırı tarafıyla başlayacağız. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Şimdi çoğu videoda gördüğünüz üzere ben saldırıda A site'da başlıyorsak, eğer A'ya saldıracaksak lambaya bir insta shock dart atıyorum. Yani orada bekleyen bir insan varsa, bir rakip varsa. Genellikle de oluyor zaten. Hatta bir videomda görmüşsünüzdür. Arka arkaya 3 kere 4 kere aldığım, öldürdüğüm anlar oluyor. Onun için o lambayı indirmemiz için şu gördüğünüz kapının sağ eşiğine kendimizi yaslıyoruz şuraya. Ondan sonra bu bizim drone ikonumuzla şok ikonumuzun arasındaki çizginin sol ucunu şu köşeye getireceğiz. Şuraya. Yani şöyle olacak. Şuraya getireceğiz. Bunu iki bar yollayacağız.
Şok oku.
Bunu iki bar yolladıktan sonra gene aynı çizginin bu sefer sağ tarafını şu gölgenin şu kısmına gelecek şekilde aşağı indireceğiz. Yani ilk başta buradaydık. Aşağı indirdik. Şuraya geldik. Bu sefer de bir bar atacağız. Bunların ikisini birleştirelim. Şimdi bir görüş okuyla gösterelim. Bu sol tarafa hizaladık çatının köşesini, sol çizginin sol tarafını. İki bar yolladık.
Görüş sağlıyorum.
Ardından bu sefer sağ tarafını gölgeyi hizaladık.
Görüş sağlıyorum.
Bir bar. Bu ikisi burada lambada burada bekleyen, çaprazdan tutan bir oyuncu varsa onu indirmemize olanak sağlıyor. Yeşilin arkasında bekleyen, yani şu 3 yeşil kutunun arkasında şuralarda bekleyen bir rakip varsa onun için de şöyle yapacağız.
Şurası.
Kendimizi şuraya dayayacağız. Şu köşeye geliyoruz. Şok okuna bastığımız zaman üste çıkan dikdörtgenlerin aşağısında aşağı bakan bir ok var. Onun ucunu şu büyük binanın şu çizgilerinin kesiştiği yere, şu kıvrıldığı yere dayayacağız. Yani şu şekilde olacak. Birazcık daha yukarı götüreyim. Bu iki bar olacak.
Şok oku.
Bunu attıktan sonra aşağı indireceğiz. Ta ki sağ kristalimizin ucu, alt ucu bu yaprağın ucuna değecek şekilde. Yani ilk başta şöyle atmıştık iki bar. Aşağı indirdik. Buraya geldi. Bir bar <clears throat> yollayacağız. Şimdi onları bir de görüş okuyla göstereyim. Tabii önce hizalayacağız bunları buraya. Hizalayalım. İki bar.
Görüş sağlıyorum.
Ardından bir bar.
Görüş sağlıyorum.
Burada bekleyen bir rakip varsa bu şekilde indirebilirsiniz. Diyelim bomba default'a kuruldu. Yani şu tankın bu kısmına kuruldu bomba.
Şurası.
Ve siz after plant için ok bekletiyorsunuz. Onun için de bu sefer demin sol köşedeydik. Bu sefer sağ köşeye geliyoruz aynı yere. Şurada şu yaprağın şu kısmında ayrıca çıkmış bir parçası var. Onun bu ucuna geliyoruz. Bir bar yolluyoruz.
Şok oku.
Ardından aşağı indiriyoruz. Ta ki şu çizgiyi görüyorsunuz. Gölge çizgisini.
Şuraya gelene kadar. Yani ona değmeyecek, gölgeye değmeyecek. Yani ilk başta buradan attık, aşağı indirdik, şuraya geliyor. Ondan da sadece tıklıyoruz. Bu. İkisini birleştirelim şimdi görüş okuyla. Önce buradaydı. Bir var.
İleriyi tarıyorum. İleriyi tarıyorum.
One tap. İkisi burada eğer bomba varsa, çözen bir rakip varsa indirmenize olanak sağlıyor. Diyelim bu sefer yeşile kurdunuz. Yani şu kısma bomba kuruldu. Tam şu kısma.
Şurası.
Onun için de ayrıca bir after plant okumuz var. Kendimizi bu kasaların duvarla bitiştiği yere sabitliyoruz. Ardından şu gördüğünüz 3 demir kolonun ortasındaki kolonun şu köşesine, yani şu kırılma yerine bizim mermi sayımızın yazdığı, yani sağdaki mermi sayımızın yazdığı rakamların altındaki çizginin kıvrıldığı yer, alttaki kıvrıldığı yeri getireceğiz. Yani şuraya odaklanın. Yani şu şekilde olacak. Bu 2 bar. 2 bar yolluyoruz.
Şok oku.
Ardından aşağı indiriyoruz. Ta ki antenimizin, yani şu antenin ucu bizim sol kristalimizde hizalanana kadar, yani şu hizaya gelene kadar. Yani ilk başta şöyle 2 bar yollamıştık. Aşağı indirdik. Şu olana kadar ve 1 bar. Bu da. Bunları şimdi görüş okuyla gösterelim. Hizaladık. 2 bar yolladık.
Görüş sağlıyorum.
Ve bu da 1 bar.
İleriyi tarıyorum.
Burada çözen bir rakip varsa bunlar da indirmenize olanak sağlıyor. Tabi burada ultiniz de varsa daha iyi olur. Çünkü bunu atarken rakip size pushlayabilir. İlk başta sizi göremez ama yakınlaşırsa görebilir. Onun için de hazırlıklı olmanızı öneririm. Şimdi saldırı için B side'a geçelim. B side'de benim hookah'ya attığım insta bir shock dart yok. Çünkü hookah'nın üstü kapalı. Üstünde bir yer bir boşluk var. Bir pencere şeklinde bir boşluk var. Onu da oraya atana kadar zaten 2-3 kere sektirmek gerekiyor. Onun için genelde long'ta oynarım. Şu köşeye gelirim round başında zaten burada bariyer açıldıktan sonra kendimi bu duvara yaslarım. Ta ki şu sarı tabelayı gördükten sonra şu çizgiyle bir duvarın bitiştiği yere bir sekme full bar görüş atarım.
Görüş sağlıyorum.
Bu gördüğünüz gibi buraya düştü. Bu solu, gardının içinde falan hepsini görüşünü sağlıyor bize. Orada biri varsa çatışırız, yoksa da artık gönül rahatlığıyla girebilirsiniz içeri. Girdik diyelim, backside'da adam var. Şurada tünelin, yani tüpün arkasında bir oyuncu bekliyor. Onu vurmak için de şu köşeye kendimizi sabitliyoruz. Drone'umuzun altındaki o C harfinin üstünde bir nokta var.
Onun noktayı şu köşeye hizalıyoruz. Yani şu çıkıntının sağ köşesine hizalıyoruz. Yani şu şekilde. İki bar yolluyoruz. Ardından drone sembolümüzün sol tekerini şu yaprağın yanındaki şu dal kısmına getiriyoruz. Yani şu şekilde. Üzerine konacak şekilde. Bu da bir bar.
Şok oku.
İkisini atalım şimdi bir görüş okuyla. Hizalayalım. İki bar.
İleriyi tarıyorum.
Bir bar. Bu da bu şekilde. <laughs> Hatta birini şok okuyla atmışım. Neyse. Gördünüz zaten. Tüpün arkasına düşüyor bu da. Tüpün arkasında biri varsa öldürmenize olanak sağlıyor. Kutunun içinde bir oyuncu varsa ya da aynı zamanda siz kutuya bomba kurduysanız onu da şu şekilde göstereyim. Kutunun eğer tam ortasına atacaksanız, yani tam direkt merkezinin içine, şurada durun, çok spesifik olmasına gerek yok. Sağa veya sola da durabilirsiniz. Şu mavi boyanın sarı boyayla birleştiği yere tam ortasına cross'umuzu koyuyoruz. Tam ortasına atacaksak bir sekme full bar.
İleriyi tarıyorum.
Bu kutunun içinde bekleyen birisi varsa veya sizin bomba kurduysanız oraya şok oku yollamanız olanak sağlıyor. Eğer şurada bekleyen, gir çık yaparak pushlayan bir rakibiniz varsa bu sefer de aynı yerden iki sekme yapıyoruz. Tek bir şey değişen bu. İki sekme full bar.
Görüş sağlıyorum.
Bu da bu sefer bu kısma düşüyor. Orada içeride bekleyen varsa ya da orada bir bomba kurduysanız çözen biri varsa indirmenize olanak sağlıyor. Diyelim bombayı default'a kurdunuz. Şu kısma kurdunuz. Bunun için de after plant olarak şunu kullanıyorum ben. Şu hookah'nın şuradaki sehpaya bu tarafına değil bu kısma geliyoruz. Çöküyoruz. Çökmeyi unutmayın. Şurada şu çizgiyi görüyorsunuz. Onun üstünde bir daha koyu gri bir hat var. Bu çizginin koyu gri hatla birleştiği yere cross'umuzu koyuyoruz. Bir sekme sadece one tap.
Şok oku.
Yolluyoruz. Bu oradan sekerek absürt bir şekilde default kısmı düşüyor. Bunu attıktan sonra koşarak geliyoruz. Şuraya çıkıp one tap.
Şok oku.
Yine. Bunların ikisini görüşle gösterelim bir de. Geliyoruz. Çöktük. Şu çizginin üstüne bir sekme one tap.
Görüş sağlıyorum.
Geldik. One.
İleriyi tarıyorum.
Bu ikisi default için kullandığım oklar benim de. Şimdi savunma kısmına geçelim. Savunmada A için kullandığım iki görüş oku var. Öncelikle onları da göstereyim size. Bir tanesi hamam arkasını görmek için. Şuraya geliyoruz. Şuradaki boşluğu görüyorsunuz klimanın sağında. Şu kısma nişan alıp full bar yolluyorsunuz.
İleriyi tarıyorum.
Bu hamamın arkasında hamama pushlayan biri varsa görmenize olanak sağlıyor. Bir diğeri de şu kısma cross'umu koyup iki sekme full bar yolluyorum. Bu da short'tan gelen biri varsa görmemize olanak sağlıyor.
Görüş sağlıyorum.
Diyelim attık, short'tan pushluyorlar. Bunu videolarında da görmüşsünüzdür. Kendimizi şuraya getiriyoruz. Şu köşeye.
Hızlı geliyorsa rakip bunu short'ta şuradaki kutunun yanında düşüyor bu ok.
Şurası.
Yani oraya pushluyorlarsa oradan gelen rakibi düşürmek için kullanılıyor. Buraya geliyoruz. Bu mermi sayımızın yazdığı rakamların altındaki çizginin sağ en alt ucu. Yani onu şuraya getiriyoruz. Şu üç noktanın ortasındaki noktaya denk getiriyoruz. Yani şu şekilde oluyor. Şu. Şöyle değecek şekilde. Bir bar yolluyoruz. Ardından aşağı indiriyoruz. Ta ki bizim sağ kristalimizin sol ucu şu çatıyla şu su tankeri diyorum, büyük ihtimal su tankeridir. Su tankeriyle şu çatının birleştiği yere değecek şekilde. Yani ilk başta şu şekilde attık bir bar, yolladık, aşağı indirdik. Sağ kristalimizin ucu buraya değdi. Bir bar.
Şok oku.
Bir bar, one tap. İkisini görüş okuyla birleştirelim şimdi. Bir bar yolladık.
İleriyi tarıyorum.
One tap.
Görüş sağlıyorum.
Bu ikisi buradan pushlayan rakibi indirmenize olanak sağlıyor. Diyelim siz birazcık daha geç geldiniz veya B'deydiniz, döndünüz. Sage buraya duvar kurdu ve çözümü plant atmaya başladı default kısmı. Onun için de gene buradan şu iki window'un ortasına hiza alıp bir sekme bir bar yollarsanız default bölgesini çok rahat düşürebilirsiniz iki kere yollayarak. Başka bir şok oku göstereyim. Yine default için default bölgesine tankın oraya kuruluyorsa, siz de Heaven'da oynuyorsanız şu köşeye gelin. Şuradaki boşluğa, yani direkt buraya hiza alın. İki sekme full bar. Bunu ard arda atarsanız default'a düşecektir. Görüş okuyla gösterelim bir de iki sekme full bar.
Görüş sağlıyorum.
Direkt default bölgesine düşüyor bu bomba. Eğer aynı noktadayken buraya kuruluyorsa onu da şöyle göstereyim. Gene aynı noktadasınız. Şuradaki çizgiyi şöyle ortalayın. Bir sekme bir bar.
Şok oku.
O da direkt oraya düşüyor. Bir sekme bir bar, bir de görüş gösterelim.
İleriyi tarıyorum.
Yani iki kere bunu atarsanız bomba kuran rakibi düşürebilirsiniz. Diyelim siz B'de oynuyordunuz. A'ya girdi rakip ve default'a bomba kuracak. Onu çözmek için de şu köşeye varillerin oraya kendinizi sabitleyin. Şu tuğlayı bizim gene mermilerimizin altındaki çizginin sağ alt köşesinin şu köşesiyle hizalıyoruz. Yani şöyle olacak şekilde. Bu iki bar.
İleriyi tarıyorum.
Yolluyoruz. Ardından bu sefer canımızın altındaki o hardline'ın sol alt çizgisini şu aşağı indirdiğimizde şu kesişen yerin aşağısına, birazcık aşağısına, yani şu kesişen yerin şu aşağısına gelecek şekilde, yani şöyle değil de şu şekilde. Bu da bir bar.
Görüş sağlıyorum.
Yani bu ikisini birleştireceğiz şimdi.
Görüş okuyla gene gösterelim. Şu tuğlanın yanına geldik. 2 bar.
İleriyi tarıyorum.
Aşağı indirdik. 1 bar.
İleriyi tarıyorum.
Burada default için kullandığım şok okları da bunlar. Eğer short'ta oynayan bir rakip varsa, yani siz de buradaysanız, bu da çok spesifik değil. Şuraya kendinizi hizalayın. Şuraya bir bar yollayın.
Görüş sağlıyorum.
Orada short'ta ortalığın karıştığı anda, yani şuralarda birilerini vurabilirsiniz belki. Bu da çok nadir. Ben bir iki kere falan almıştım vardı. Onu da göstereyim dedim. Şimdi B side'ına geçelim. B side'ında oynarken de önce eğer hookah'da oynayacaksam hookah'ya görüş almak için sağ kristalimin sağ ucunu şuradaki çatının ucuna getiriyorum. Şu mavi çatının ucuna getiriyorum. Şu şekilde bir bar yolluyorum.
Görüş sağlıyorum.
Bu hookah'dan gelen biri var mı? Yani hookah'ya pushlayacak biri var mı? Onu görmemize olanak sağlıyor. Eğer varsa hookah girişine şöyle bir şok okum var. Şu köşeye geliyoruz. Sağ kristalimizin üstünü şu birleşim yerine, yani şu kolonla şu duvarın birleşim yerine şu köşeye getiriyoruz. Şöyle iki bar.
İleriyi tarıyorum.
Ardından gene üstüne, gene sağ kristalimizin üstüne bu sefer şu halatın kesiştiği yerle birleşecek şekilde denk getiriyoruz. Bu da bir bar.
Görüş sağlıyorum.
Şimdi bir de onları birlikte gösterelim. Bu köşeye geldik. 2 bar.
İleriyi tarıyorum.
Halatın ucuna gene aynı noktayı bir bar.
İleriyi tarıyorum.
Bu oklar hookah'nın bu girişine düşerek rakipleri veya rakibi öldürmenize olanak sağlıyor. Eğer siz site'daysanız, yani hookah'dan gelen rakip olduğunu biliyorsanız, bu sefer şu default noktasına kendinizi sıkıştırın. Ve şok oku sembolünüzün en uç kısmını şuraya getirin. Yani şu şekilde. 2 bar yollayın. Ardından yine şok okuna bastığınız zaman, Q'ya bastığınız zaman çıkan dikdörtgenlerin en üst ortasını, çizgisini, yani iki noktanın arasındaki o dik çizgiyi şu kırmızı bağlanan yerin, ipin diyeyim artık, altına getirin şu şekilde. Bunda bir bar yollayın.
Şok oku.
İkisini birleştirelim şimdi. Buraya geldik. 2 bar.
Görüş sağlıyorum.
Ardından bir bar.
İleriyi tarıyorum.
Gene bu aynı noktaya düşerek rakiplere hasar vermeniz ya da öldürmenize olanak sağlıyor. Diyelim long'da oyuncular var ve küreyi alıyorlar. Ve siz de o sırada elbow'dasınız. Küreyi alan rakibi indirmek için şöyle bir okumuz var. Şu köşeye geliyoruz. Şuradaki Ağacın yapraklarını şu ve şu, yani şu kesişim yerine bizim Shock Dart ikonumuzun sağ ucu gelecek. Yani şu şekilde. Bu iki bar. Bunu yolladıktan sonra aşağı geliyoruz.
Şok oku.
Ta ki bizim drone ikonumuzla Shock Dart ikonumuzun arasındaki çizginin sol ucu şuraya değecek şekilde. Yani ilk başta sağ uçla buraya almıştık. Şuraya almıştık. İndirdik. Şurası. Bu da bir bar. İkisini birleştirelim şimdi. Görüş okuyla. 2 bar.
Görüş sağlıyorum.
1 bar.
İleriyi tarıyorum.
Bu direkt şu kısma düşerek rakibe ciddi anlamda hasar veriyor veya öldürebiliyor. Aynı noktada elbow smokelandıysa, duvarınız yoksa, yani Sage duvarı varsa bu bir işe yaramaz. Yani smokelanıp diyelim buraya default'a bomba kuruluyor. Şu köşeye gelip şu dik çizginin sağ üstüne iki sekme full bar yollarsanız bu direkt bomba kuran arkadaşın üzerine gidiyor ve öldürmenize olanak sağlıyor.
Görüş sağlıyorum.
Diyelim siz A'da retake oynuyordunuz ve B'ye girdiler. Bomba kuracaklar. Benim kullandığım bir ok var. Şu çarpının üzerine geliyoruz. Sonra Q'ya bastığımızda üste çıkan dikdörtgenin altında aşağı bakan bir ok var. O aşağı bakan okun ucunu şuraya hizalıyoruz. Şu çizginin devamında, şu çatının bitimine yani. Şu şekilde olacak şekilde görüşle göstereyim. Bir bar yolluyorum iki defa.
İleriyi tarıyorum.
Bunu videolarımda görüyorsunuz zaten, sürekli kill aldığım oklardan biri. Bu buraya düşerek burada bomba kuran rakibi direkt öldürmeniz olanak sağlıyor. Aynı zamanda buraya kuruyorsa da ciddi hasar vermeniz olanak sağlıyor. Benim kullandığım oklar bu şekilde. Sıradaki haritamız Split olur büyük ihtimalle. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Veya soru ve görüşleriniz için de yorum yapmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Let me open up your dream. We were ordering some treats. You said.